Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan burcuna dahil olanlar, 2024 Nisan ayının 3. haftasında astrolojik haritanın bize verdiği bilgileri paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle 15 Nisan Pazartesi günü Güneş Satürn'e 135'lik açıda seyredecek ve Merkür Şiron kavuşumu olacak. Ay Yengeç burcunda seyrine devam edecek. Hareketli bir gün olacak bu sizin için. Özellikle iş hayatınızla alakalı karar verme, anlaşma ya da sözleşmenin dönemidir. Daha öncelerden yapılmış bir başvuru ya da görüşmenin sonuca bağlanması yeni ve yoğun bir iş döneminin de başlangıcıdır bugün. Bu yeni başlayan iş ya da projelerde yaşanacak olan yeni tanışmalarında elinizi güçlendirecek yeni bir dönemi başlatması söz konusu olacaktır. Ardından 16 Nisan Salı günü Venüs Jüpiter 60'lık açıda, Mars Uranüs kare açıda ve Ay seyrine Aslan Burcu'na devam edecek. Duygusal ilişkinizde ve diğer tüm ilişkilerinizde ego ve buyurgan tavrınızın gereksiz tartışmalara sebep olabileceğini size uyarıyor. Ayrıca gereksiz inadınız da bu durumu körükleyebilir. Bu inat ve egonuzu kariyeriniz üzerindeki gelişmelere yöneltirseniz sizi başarıya götürebilir ama ikili ilişkilerinizi ama özellikle de duygusal ilişkinize yöneltirseniz orada da size zarar getirecektir. Bunu dengeli bir şekilde bir ölçülü hale getirmekte, aklı selim davranmakta yarar olacak. Ardından 17 Nisan Çarşamba günü Güneş Neptün'le 60'lık açıda olacak. Venüs Neptün kavuşumu gerçekleşecek. Merkür Satürn üçgen açıda olacak ve Venüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu gerçekleşecek. Bu size ev, araba gibi yenileme, tadilat ya da satış alış gibi konuları bugün sizin lehinize gelişmeleri gündeme getireceğini söyler. Bu planlarınızı hayata geçirmek adına öneri ya da destekleri alabileceğiniz, beklemediğiniz kişilerden gelecek olan da fırsatlar gündeminizde olacak. Ayrıca sağlığınız konusunda da dikkatli olmalısınız. Özellikle de psikolojik ya da nörolojik anlamdaki sıkıntılara karşı sinir sisteminize dikkatli olun. 18 Nisan Perşembe günü Merkür Neptün ile 135'lik açıda olacak ve Venüs Güneş Venüs'le birleşmeyen bir açıda olacak. İş konusunda düşündüğünüz görüşmeleri, önerileri de görüşmeleri ya da önerileri yapabileceğiniz olumlu bir gündür bugün. Yeni yatırımlar ya da yeni projeler, ortaklıklar ve benzeri konularda adım atılabilecek en olumlu gündür hafta içerisindeki. Ayrıca duygusal hayatınızla alakalı da atmak istediğiniz bir adım varsa bugün bunun için gayet olumludur ve alacağınız cevap evet şeklinde olacaktır size. 19 Nisan Cuma günü Güneş Boğa'da, Venüs ise Koç burcunda olacak. Merkür Venüs arasında %35'lik açı olacak ve Venüs Satürn 60'lık açıda olacak. Merkür Venüs kavuşumu ve Mars hem Jüpiter'le hem Uranüs'le 60'lık açıda olacak ve Ay Başak Burcu'nda seyrine devam edecek.
Yazışma, evrak gibi konularda olumlu bir gündür bugün. Resmi işlerinizi öne çekebilirsiniz. Beklediğiniz bir onay ya da tasdik işleri varsa sonuç alabileceksiniz bugün. Gün içerisinde sizi eğrite eden, negatif etkileyen kişilerle olan iletişiminizi kısıtlamak sizin lehinize, işinize yarayacaktır. Ayrıca finansal anlamda aşırılığa kaçmadan atılacak adımlar için de faydalı gelişmeler söz konusudur diyebiliriz. Ardından 20 Nisan Cumartesi günü Güneş Satürn kare açıda ve Mars Lilith'le karşıt açıda bulunmakta. Bugün iki konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Birincisi mevsim geçişi sebebiyle ya da alerjik bir sorunu sebebiyle yaşayacağınız sağlık sorunlarına. Ama ikinci olarak da duygusal hayatınızdaki son gelişmeler ışığında yakın çevrenizden gelen müdahalelerden etkilenip mantıksızca ilişkinizi uzun vadeli çözülmesi güç anlaşmazlıklara sürüklemek. Bu biri fiziksel sağlığınızı, ikincisi duygusal sağlığınızı etkileyecek olan sorunlardır ve her ikisi için de bir sağlık konusunda doktora danışın ama iki duygusal konuda kendiniz dışında kimseyi çok fazla ciddiye almayın. En azından atacağınız adımlar konusunda diyelim. Ve 21 Nisan Pazar günü Mars Jüpiter kare açıda, Merkür Uranüs karşıt açıda ve Güneş Plüton kare açıda olacak. Venüs Şiron kavuşumu ve Jüpiter Uranüs kavuşumu var. Ay ise Terazi burcunda seyrine devam edecek. Hayatınızda yapmak istedikleriniz konusunda bakış açınızı değiştirmek sizi hızlandıracaktır. Fark etmelisiniz. Gerek aile büyükleri gerekse iş hayatınızdaki yöneticilerle olan iletişim dilinizi yumuşatmanız sizi hızlandıracaktır. Duygusal hayatınızda da ego ve kibirden uzaklaşmalısınız. Bu uyarı baskılı bir şekilde size gelir. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Aslan Burcu. Kadim Kehanet Yöntemi Tarot'un haftalık 3 kart çektiğimiz yorumuna başlamadan önce yapacağım yorumları sonuna kadar dinlemenizi ve eğer sizin sorularınıza cevap gelen bir yorumum olursa aldım kabul ettim diyerek gönderdiğim enerjiyi aktif hale getirmenizi öneririm. İlk kartınız genel haftaya yorum yapacak olan Değnek Kraliçesi kartı. Genel olarak kısa sürede çok büyük işler başaracağınızı anlatan bir karttır bu. Her koşulda da olumlu sinyaller verir. İş arıyorsanız yeni bir iş, yeni bir yatırım üzerinde çalışıyorsanız yeni bir yatırım, her şeyin daha iyiye gideceğini kariyeriniz konusunda söylerken bu konuda bir kadın figüründen de yardım alacağınızı size söyler. Bu yardımların kara kaş kara göz için olmayacağını bilmelisiniz. Ortak çıkarlar ya da ortak beklentilerle alınacak olan kararlar olacaktır. Ya da destek yardımlar olacaktır. Finansal açıdan sadece dikkatli olmanızı tavsiye eden bir karttır Asa Kraliçesi. Fazla harcama yapabileceğinizi, bunun problem yaşatabileceğini, bu nedenle harcamalarınıza ve yaptıklarınıza dikkat etmenizin her zaman için kontrollü olmanızın da faydalı olacağını size söyler. İkinci olan kart aşk hayatımızla alakalı olan Kupa Kralı.
Aşk konusunda duygularınızın ve zihninizin dengede olduğunu ifade eden bir kart olsa da hayatınızdaki kişi için karşınıza çıkıyorsa, eğer düşündüğünüz bir kişi için bu kartı yorumlayacaksak, aşk hayatınızdaki ilişkiniz varsa, bu durumda yine karşınızdaki insanın size yaklaşımını hem zihniyle hem de kalbiyle olduğu anlamına gelir. Yani bir dengede olan kişinin hayatınızda olduğunu söyler. Hali hazırda bir ilişkiniz varsa sorunlarınızı hem akılcı hem duygusal olarak dengeli ve doğru şekilde çözülebileceğini de anlatır. Sadece bu sorunları çözme konusunda partnerinize daha fazla dinlemeniz ya da ona daha fazla şans vermeniz gerektiğini de size söyleyebilir. Üçüncü olan kartınız kariyer ve para yönünde bize yorum yapacak olan Kılıç Yedilisi kartı geldi. İş yerinizde arkanızdan iş çeviren insanlara işaret eder. Yalan, aldatılma gibi durumlarla karşılaşma ihtimalinizin yüksek olduğunu söylediği gibi bunu unutmayın der. İş arkadaşlarınız başarınızı istemedikleri için sizi sabote edebilirler. Özellikle hiç beklemediğiniz anlarda, hiç beklemediğiniz insanlardan gelen ihanetlerle karşılaşabileceğiniz bir dönemdir. Bir haftadır bu hafta. İş ve kariyer konusunda gözünüzü dört açmanız, aldatılmalara ve yalanlara karşı dikkatli olmanız gerektiği uyarılır. Para konusundaysa aldatılmaya açık olduğunuzu söyler. Hileli ürünler, boş yatırımlar ya da hırsızlıklara karşı dikkatli olmanız gerektiğini ifade eder. Kolay yoldan para kazanmak için giriştiğiniz işlerin aldatmacı olup olmadığına emin olmanız gerektiği konusunda uyarı verirken, parasal konularda zor durumlar yaşamamak için risk almamanız tavsiye edilir bu hafta. Dikkatli davranıp bu süreci en iyi şekilde atlatabilecek olan formülleri de bulmanız mümkün olduğu için bu formülleri arama yönünde ilerlemeniz elinizi daha da hızlı güçlendirecektir. İyi bir hafta diliyorum şimdiden hepinize, hoşça kalın.